Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Brawl Stars'ta uzun zaman söylediğim kutu açılımı yapacağım arkadaşlar. Kutu açılımı sonuna kadar getiremedim arkadaşlar ve o kadar uğraşamazdım arkadaşlar. O kadar bekleyemezdim. Dayanamadım. 34 gün kaldı zaten arkadaşlar. Belki ikinci bölümünü çekerim arkadaşlar. Yani burada daha çok kutu var. Bunu tekrar bekleyip ikinci bölümünü çekebilirim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi taktiğimizi yapalım. Şimdi sonra sizinle bak ya şimdi devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar taktiğimizi yaptık. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İlk mega kutudan başlayacağız arkadaşlar. Sonunda 15.000 kupa olmayı başardım arkadaşlar. Şimdi açtım arkadaşlar. Arkadaşlar ya inşallah bir şey çıkar arkadaşlar ya. Bu hesap çok dandik yani. Bir efsanevi çıkmasını bekliyorum da efsanevi de olmasın da Surge çıksın en azından arkadaşlar. Destan söylediğinden. Hadi çıkmadı arkadaşlar, şaşırmadım. Neyse arkadaşlar, daha burada bir sürü kutumuz var arkadaşlar. Bunları açarız hadi. Bundan bir şey çıkmadı arkadaşlar. Beklediğim gibi. Ücretsiz kutudan bir şey çıkmaz arkadaşlar. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Sonra açacağım. Bundan çıkma ihtimali var arkadaşlar. Açtım. Çıkmadı. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar %100 bir tane bile olsa çıkacak yani. Bana her sezonda bir tane karakter çıkıyor arkadaşlar. Bu hesap çok şanssız. Ücretsiz kutuları beklemeden açacağım arkadaşlar. Yani ücretsiz kutulardan hiçbir şey çıkmıyor. Bunu biliyorum. Arkadaşlar çıkacak mı karakter? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar bunu Metan şimdi geldi. Mete uzun zaman kutu açılımı yapıyorum.
Ha.
Ama kutu açılımını yapıyorum Kral Toker'dekine. Hadi bakalım arkadaşlar. Çıksın bir şey arkadaşlar ya. O kadar uğraştım ya.
Evet arkadaşlar.
Supercell biraz hakkını ver oğlum ya.
Uğraştım.
O kadar uğraştık lan.
Oğlum değil abicim. Odun kaç yaş?
Arkadaşlar mega mega kutuları en son bırakacağım. Aç sen aç biraz. Aç savaş kutularını aç. Bir kutuda işte bir kutularını aç. Mega kutuları en son bırakacağım arkadaşlar.
Sen mi açacaksın?
Aç biraz daha. Aa, Tisola çıktı arkadaşlar, severim.
Sola çıktı.
Arkadaşlar ya hiçbir şey çıkmayacak arkadaşlar.
Evet.
Çıkarsa anca yıldız güç çıkacak ya. Mortis'i maxlamıştım. Mega kutuları açma.
Tamam dur, şu büyük kutuyu da aç.
Tamam yeter, bayağı açtın sen.
Ha, büyük kutuları açacağım.
Bütün hepsini değil.
Ha.
Aha. Arkadaşlar direkt açıyorum.
Tamam.
Biraz beklesem mi ya? Ücretsiz kutularda <gasps> Sprout çıktı.
Sprout çıktı.
Arkadaşlar ücretsiz kutudan Sprout çıktı.
Vallahi.
Arkadaşlar ücretsiz kutudan.
Arkadaşlar ve Mortis'in yıldız gücü vardı.
Arkadaşlar ücretsiz kutudan Sprout çıktı.
Sonunda uzun zamandır bekliyorduk. Abi bence ben derse girdiğimde Uğur çıktı.
Ne alakası? Arkadaşlar Sprout çıktı, inanamıyorum.
Allah.
Arkadaşlar bence bu sezonda başka bir şey çıkmayacak diye düşünüyorum.
Bence
Arkadaşlar Sprout yeter. Bana Sprout yeter arkadaşlar.
Başka bir şey vermezsen de verme Supercell.
Umurumuzda bile değil. Sprout bana yeter.
Pro da veriyormuş bir de üstüne.
Aa, Sprout yeter bana da. Sprout bana yeter. Şimdi Megalar açıyoruz arkadaşlar.
Abi bir tane ben ikincisini ben alacağım.
Al aç. Bu megalarda bekleyelim. Okşa biraz. Arkadaşlar Sprout çıktı, bir de savaş kutusuna çıktı arkadaşlar ya.
Lomium. Lomium. Lomium, Esium, Nine Loki.
Hadi ya.
5 yazdım. Ya Sprout çıktı, başka ne versin?
Arkadaşlar ya. Sprout yeter bana arkadaşlar. Sprout bana yeter.
Abi dokunma yazmasını bile bekme ya.
Arkadaşlar Sprout bana yeter de artar bile. 7 mi? 7 yazdı. Ya.
Bir şey olmaz oğlum.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar mükemmel gidiyoruz.
Ver.
Ya bir tane savaş kutusunu unutmuşuz.
Ver.
Durun, ne yaptın?
Bunu da ben açayım. O mega kutu.
Arkadaşlar bayağı iyi gidiyoruz.
Vallahi abi bugün uğur sende.
Arkadaşlar sanırım bugün uğurlandım arkadaşlar. Sus.
Vallahi uzun zamandır hiçbir şey çıkmıyordu.
Oldu.
Oldu.
Surge! Arkadaşlar.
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 Aa, Surge çıktı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Surge de çıktı. Oh, aman tanrım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar aman karnım. 15 yard.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bunların ikisi çıktı.
Arkadaşlar Poco'nun bir tane yıldız çıktı. Mortis'in iki yıldız gücü de çıktı.
Sprout çıktı.
Surge çıktı. Surge ve Sprout da çıktı arkadaşlar.
Oha!
Hemen yükselt.
Allah ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar yok.
Abi bence Ercime sana uzun zamandır Supercell bir şey vermiyordu ama.
Ben oğlum ama biraz abarttı ama.
Ne abartmış oğlum, yıllardır sana bir şey ver. Abi kesin 15.000 kupanın uğuru bence bu.
Yirmi. Ben arkadaşlar ya da ben bugün şanslı oldum. Arkadaşlar sanırım benim şansım.
Vallahi. Abi dönme, başım dönüyor.
Şansım bugün geri geldi arkadaşlar. İnanamıyorum ya.
Oha!
Mortis'in de iki yazgı çıktı. Sarmalını da çok istiyordum arkadaşlar ya. Sarmalını. Arkadaşlar Poco'nun şu Titsolo'yu hiç istemiyorum aslında. Hiçbir işe yaramıyor şu daha çok şey.
Abi ben şey El Primo alırım, sen de Poco'ya orada arkadan vurursun tak tak.
Ama arkadaşlar ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar en şaşırdığım şey şu ücretsiz kutudan nasıl Sprout çıkar?
Arkadaşlar eskiden ben uğurluydum, artık abim uğurlu.
Ben artık çok... Arkadaşlar bugün benim uğurum geldi.
Keşke hepsini sen yazsaydın.
Boşver. Arkadaşlar ya yetmezmiş gibi arkadaşlar. Yani arkadaşlar Surge verdi.
Surge de verdi. Abi Surge vermesini boş ver.
Sprout verdi.
O destansı olan.
Ne olmuş ya, niye de verdi?
Ay yok, Crow verdi.
Mega'dan da Mega'dan 7 yazdı. Arkadaşlar bana hiçbirini vermeseydi bir tane Crow verseydi olurdu.
Vallahi.
<laughs> Hiçbirini vermeseydi Crow verseydi olurdu. Ama yine çok iyi lan. 2 yıldız güç çıktı arkadaşlar. Yuh! Sprout çıktı. Surge çıktı.
Bu kadar çıktı. Neyse arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Neyse arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursunuz. Beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.